Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk dönem sınavları iptal edildi.
Evet.
Şimdi durum nasıl olacak peki? İlk ve ortaokullarda derse katılımdan puan verilecek. Ama liselerde ise ikinci dönem başında sınav yapılacağı yine söyleniyor. Tabii durum neye göre değişecek? Pandemiye göre değişecek. Dolayısıyla ilk dönem sınavları iptal edildi. Gönlünüz rahat olsun gençler. Ee, hani öğrencilerimiz açısından, öğretmenlerimiz açısından da artık hayırlısı olsun arkadaşlar. İlknur Hocam sen ne düşünüyorsun?
Yani bence bizim açımızdan da iyi oldu. Yani öğretmen arkadaşlarımız açısından da sonuçta şu bir korona dönemi var, hastalık dönemi var.
Ya şimdi hastalık var.
Ben kendim çok tedirgindim mesela. Yani hani ne olacak, bir sürü öğrenciyle gireceğiz, temas edeceğiz.
Evet.
O öğrencilerin kağıtlarını alacağız, okumak zorunda kalacağız.
Hı hı.
Yani bu yüzden çok tehlikeli bir dönem.
Hı hı. Evet yani arkadaşlar tabii her öğrenciyi düşündüğünüz zaman bir öğrenci sınav için düşündüğünde mesela atıyorum on üç tane dersi varsa on üç kere okula gitmek zorunda kalacak ve pek çok kişiyle temas edecek. Bizi düşündüğünüz zaman e, günde iki sınavda kim başlarında duracak?
Biz duracağız.
Biz duracağız. Atıyorum on beş öğrenci ise her sınavda farklı on beş öğrenciyle e, bu şekilde bu şekilde tabii ki hasta risk, hastalık riski bayağı artacaktı. E, Bilim Kurulu'nun tavsiyesiyle de e, Milli Eğitim Bakanlığı gerekli, hani alınması gereken kararı almış. Yani biz de hani,
Hakkımızda hayırlısı olsun. Yani bence de çok mantıklı bir karar diye düşünüyorum.
evet bence de çok mantıklı olmuş yani. E zaten hani çalışmasını istediğimiz öğrenciler, hani isteyen öğrenciler zaten çalışmaya devam ediyorlar. E, biz de herhalde artık nasıl olacaksa ilk dönem karne almayacağız herhalde biz liselerde düşündüğün zaman böyle o zaman.
Yani şu anda yazıda sadece ortaokul ve ilkokul kısmını söylemiş.
Evet yani lise kısmı notlarını ikinci dönemin başında yapılacak sınavla alacağı söylenmiş. Yani herhalde karne verilmez o zaman diye düşünüyorum.
Evet.
Yani o konuda belli bir şey söylenmemiş.
Hı hı. Yani belki ileri doğru bir yazı gelip hani derse katılımdan da bir not vereceksiniz falan da denebilir mi?
Zaten yazı kısa bir yazıydı. Ama sadece yani sözlüğüyle karne olur mu ya?
Ama şu anda,
Yani ne bileyim.
ama sonuçta ortaokullar öyle yapıyorlar şu anda.
Hı, evet. Yok ama ortaokullarda şey demiş. Şu anda hani sadece katılımdan verilecek diyor.
E tamam, derse katılım. Sonuçta E B A'ya giriş çıkış sürelerine bakacağız.
Yok ama bizde bir de ilk dönemin sına- e, puanlarını ikinci dönemin başında yapılacak sınavın puanıyla vereceksiniz diyor. Bizde karne olmayacak herhalde o zaman.
Hmm.
Yani ilk ve ortaokullarda derse katılım puanıyla verilecek diyor. Herhalde onlar alacak. Ama bizimkilerde ikinci dönemin başında yapılacak sınavla verileceği söylenmiş.
Evet, olabilir.
Yani bakanlığımız hani sizi düşünüyoruz diyor. Hani gerekli kararları tartışıyoruz diyor. Ee, ve gerekli kararı da alınmışlar zaten arkadaşlar. Hani biz de bunun doğru olduğunu düşünüyorduk zaten.
Evet, biz de yani birkaç gündür sürekli konuşuyoruz. İşte sınava gideceğiz.
Evet.
E, eldiven mi taksak? İşte maskeyi çift kata çıkartalım. Acaba o plastikten mi alsak? Nasıl yapsak falan.
Kıyafet mi giysek yoksa sağlıkçılarınkinden falan diye hep tartışıyorduk arkadaşlar biz de.
<laughs> Yani insan tabii ki korkuyor. Kendinden korkuyor.
Ya şimdi bir de
Çevresindeki akrabalarından, yakınlarından korkuyor. Her türlü korkuyorsun yani.
sınav planlaması yapılmış mesela. Tamam bir öğrenci ya da bir sınıf iki sınava girecek bir günde ama Bizi düşündüğünüz zaman saat ondan bir başlıyor sınav şeyi. beş ya da altı tane arka arkaya sınav vardı mesela sınav programına baktığın zaman.
Evet.
E, her gün bu şekilde sınav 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 sınav. Yani öğretmenlerden bayağı hasta olan olurdu herhalde.
Yani sabah dokuzda başlıyordu bizim, öğleden sonra üçte falan bitiyordu. Yani hani aralıklar da var.
Hmm, sizin bir tane daha fazla.
Evet.
Bizde hiç aralık koymamışlardı mesela.
Hmm.
yirmi dakika sadece ara ara. Bu şekilde devam ediyordu bizim programda da. E, neyse böyle iyisi oldu diye düşünüyoruz.
Böylelikle
Zaten şu ara tatilde biraz daha da hani inşallah düzelir. Aşılar da geliyor inşallah. Hani onun da haberleri geliyor.
inşallah.
Ya inşallah hani bir an önce atlatırız şu koronayı da güzel bir şekilde öğrencilerimize kavuşuruz, okullarımıza kavuşuruz.
Hı hı.
Yani en güzeli yüz yüze eğitim hakikaten. Hayır, hakikaten yani öğrencilerimiz de anladı kıymetini, biz de daha çok anladık yani.
Biz de anladık.
E, yüz yüze eğitimin kıymeti farklıymış yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz için. Bay bay.
Görüşmek üzere.